Yine yeni bir yıl evimize gelecek yine starlar.
Bu kampanyaya dikkat! Şimdi istikballerde yoğun bir trafik yaşanıyor. Bütün istikbal kanepeleri bu kampanyada peşin fiyatına tam 6 taksitle sizi bekliyor. Yani sıfır vade farkıyla. Dilerseniz 12 aya varan vadelerle. Bu kampanya rahatından, zevkinden ve bütçesinden ödün vermeyenlerin dikkatine sadece istikbalde.
Arçelik buzdolabı ya da çamaşır makinesiyle birlikte dileyen herkese Motorola cep telefonu. Üstelik Telsim kart ve hattıyla birlikte. Bu kampanya tam cebinize göre. Kaçırmayın.
Arçelik, hayata. Her kadının Paşabahçe melodisi başka. Sizin melodiniz hangisi?
Dünyada çeşit çeşit kredi kartı var. Bu da Egebank kredi kartı. Kişiye özel faizli. Yani kredili harcamanız arttıkça faiz oranınız düşüyor. Siz de daha az faiz ödüyorsunuz.
Çünkü sizin memnuniyetiniz bizim için birinci sırada. Egebank.
Devam ediyoruz. Gösterdiğiniz yoğun ilgi nedeniyle cep telefonu kampanyamıza devam ediyoruz. Türkiye'deki en değerli beyaz eşya markası Siemens bir buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi veya fırın ya da televizyon alan herkese bu çok değerli telefonu hediye ediyor. Gene Turkcell kartı ve hattıyla birlikte.
Sağ ol, Siemens.
Sen de sağ ol.
Ufkunuzu genişletecek çözümler için görüyor olmak yetmez. Mükemmel olmalısınız. Dışbank.
Kamera.
Telsim hatlarıyla çok yaygın,
Olmuyor. Nereden buluyorlar bunları kardeşim ya? Stop! Olmuyor.
Kudret, şimdi bizimki çıkacak mı? Evet abicim, bizimki çıkacak.
Sıradaki.
Geliyor abicim, geliyor geliyor. Çok heyecanlıyım abicim, canlıyım.
Sakin ol oğlum. Yönetmene çaktırmayalım.
Başlayın.
En ucuz hat tesisi, en ucuz aylık sabit ücret, en ucuz dakika ücreti. Telsim, telsim, telsim. Standart dahil 4 hat, tam 8 ayrı seçenek.
Telsim, telsim, telsim de.
Sessiz olun ya.
Az ve öz konuşanlar eko hat, gönlünce konuşanlar aktif hat, yurt içi yurt dışı bol bol konuşanlar pro hat.
Telsim, telsim, telsim de.
Şşt, bir susun be.
Hedef kitleme hadi. Ay pardon. Biz bazen oyuncular böyle içimizden geldiği gibi bir laf ekleyiveririz. Tamamen doğaçlanma yani.
Güzel. Şu cep numaranı versene bakayım.
Yönetmen.
Şşt, ne var bunda ya?
0542. <laughs> Telsim tabii ki.
En uygun fiyat, üstün kalite, yaygın hizmet Telsim'de.
Hedef kitlem hadi.
Telsim, telsim, Telsim'e.
Telsim 0542 Türkiye. Herkes açık açık konuşsun diye.
Geliyor, geliyor, yeni yıl, yeni bir yıl.
TV'de ilk kez.
Taking any aggressive action.
Situation like this requires. All right. Mr. Chairman, the United States.
Dikkat! Dünyanın en önemli adamı Amerika Birleşik Devletleri Başkanı rehin alındı. Amerikan ordusunun en yüksek rütbeli subayı bu savaşın başını çekiyor. Nükleer bombalar aktive edildi ve 3. Dünya Savaşı her an patlak verebilir. Beyaz Saray'da suikast. 1998 yapımı muhteşem bir gerilim aksiyon filmi. Dallas dizisinin yıldızlarından Joan Von Ark başkanı kurtaran kadın tiplemesinde üstün bir performans gösteriyor. Ve Lloyd Boncher başkan rolünde çok başarılı. Beyaz Saray'da suikast.
Stay where you are, Elizabeth, or I'll shoot, I swear it.
Give me the code book.
Onlarla birlikte ağladığımız, onlarla birlikte güldüğümüz starların unutulmaz anıları Yasemin'in penceresinde. İbrahim Tatlıses'ten Sezen Aksu'ya, Emel Sayın'dan Muazzez Abacı'ya, Orhan Gencebay'dan Adnan Şenses'e, Mahsun Kırmızıgül'den Zerrin Özer'e kadar 42 starın unutulmaz anıları bu hafta Yasemin'in penceresinde.